Herkese merhabalar. Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde bu hafta hayvancılığı işleyeceğiz. Evet, neredeyiz? Kemalpaşa'dayız. Kemalpaşa'da Kırkpınarların e, hayvan üretim çiftliğindeyiz. Evet, burası uzun yıllar önce e, açılmış bir çiftlik ve yaklaşık iki bine yakın hayvancı, hayvan var. Ve burada Avrupa Birliği standartlarına göre hayvancılık yapılıyor. Evet, buranın önemi nedir? Yıllardır burası e, müzikle hayvanlardan üretim alabilen bir yer. Ama biz biliyoruz ki ülkemizin birçok yerinde e, şey e, hayvancılık önemli sorunlar yaşıyor. Evet, şimdi sizi bu çiftliğin, e, bu Kırkpınarlar çiftliğinden Hatip Kırkpınar'la baş başa bırakıyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Hatip Kırkpınar.
Ee, bulunduğumuz e, çiftliği biraz anlatır mısınız bize?
Şimdi biz burada bu sığır işletmeciliğini otuz senedir yapıyoruz. Ancak iki bin dokuz yılında Amerika'dan bu ırkı getirdik. iki bin dokuz. Biz iki bin dokuzda Amerika'nın Chicago'ya gittiğimiz dönemde bizim gemide o, o dönemde bin yedi yüz e, hayvan var. Bunun beş yüzü bizim, diğer bin iki yüzü de bir başka arkadaşlarız. Ama Amerika'da, Chicago'da bunu bize satan Cordon diyor biz firma. İyi karşıladı, izzet ikram bol ama bir güzel taktik yapıyor Avrupalılar. Birinin aldığı hayvanı birisi görmüyor orada. Emsal teşkil etmemek için. Herkes geçti, sıradan beğeniyorsun. Hayvanların küfe numaralarını yazıyorsun, sözleşmesi var. Devlet yanımıza bir veteriner bir de mühendis vermiş. Sözleşme imzalıyorsun, o gidip parasını alıyor. Sıra bize geldi. Havada eksi otuz, Chicago'da eksi otuz. iki saat geçtiklerle, yani örneğin İzmir'den Balıkesir. Bize hayvanlar geliyor ama tam benim istediğim ırk, beklediğim hayvan değil. Yani minus, bizim dilimizde de red demek minus. Ben hiçbirine beğenmedim. Bu satıcı benim oğlum Bilal orada okudu, İngilizce biliyor. Orada master'ını yapıyor. Bilal'a diyor ki, Bilal diyor, senin babayla diyor bizi mahkeme temizler diyor. Babana hayvan beğendirmek çok zor. Dedim oğlum desin ya, eğer ben dünyanın alt ucuna gelmişim. Burada gönlüme göre hayvan götürmezsen eli boş giderim. Şimdi şöyle bir şey var. Orada yani iyi para verdim, iyi hayvan aldım şekli yok. Zaten hayvanın fiyatı belli. üç bin yüz dolar, iyi hayvan da alsan, otuz bin de alsan fiyat belli.
Biz bu adamla küsüz, konuşmuyoruz. Geldik şeye, otellerimize herhalde dedik boş gideceğiz. Ama bizim elimizde bir done var. Devlet elimize bir done vermiş. Bir mühendis var, bir de veteriner var. Diyor ki bir, en az iki ay, en fazla yedi aylık gebe hayvan vermek zorunda. İki, hayvanın gözüne, koltuk memesine, tırnağına bakmaya veterinerler, mühendisler bakıyor ama beğenme ırkı alıcı beğenecek. Tabii beğenmenin de bir sınırı var. Bu hayvancılık bizim işimiz olduğu için yani biz ne ararız? İşte koltuk meme, dik tırnak, boynu uzun, ırkı çok iyi biliyoruz bizim mesleğimiz. Biz bu adamla konuşmuyoruz, geldik her alıyorduk, boş gideceğiz. Ve anlaşamazsak eğer karga sağırlığı devlet şart koymuş. Diyelim ki hiçbir türlü anlaşamadık. Karga sağırlık dört yüz seksen kilo ağırlığında hayvan verecek. Ben şimdi kendi memleketimden biraz anlatayım Ramis Bey. Bizim doğuda Erzurum bölgesinde ufak baş hayvancılık Türkiye'de bir numaradır. Ben şunu diyorum kendi kendime. Diyorum ki biz ilk önce devlet olarak yani bir kredi verelim köylülere. Herkese otuz tane kırk tane koyun verelim diyorum. Herkesi birbirine kefil edelim. Biz de altını imzalayalım. Meracılık bizde çok fazla. Ama şöyle yapalım ki bir koyun üretici dişi kuzuyu satmayacaksın. Yani veteriner menşe vermeyecek. Yani mezbaha kesim yapmayacak. Bugün iki sene sonra o büyüyecek. Koyun bir yaşında anne oluyor. Koyunun gebelik süresi beş ay. Sığırınki sığır dokuz ay. Örneğin düşün yüz tane koyunun var. yüz tane koyundan seksen tane kuzun oldu. yüz, yüz tane kuzun oldu. Yüzde yirmisi zayi oldu, seksen kaldı. Tabiatın kuralı yani yarı erkek yarı dişi. kırk tane dişi kuzun var. Yani koyunun oldu yüz kırk. Koyun bir senede anne adayı oluyor. Bir sene sonra anne oluyor. O yüz kırk oldu. Eğer bu insanlar birbirlerine kefil olarak bu hayvan kesimi de olmayacak. Mezbahada muhtar menşe vermeyecek, mezbaha kesmeyecek. Kontrollü. Bizi en çok üzen Türk vatandaşı olarak ben doksan yedide de yani bir programda konuştuk. Bizi en çok üzen geriye dönüşü olmayan krediler. Yani şimdi geriye dönüşü olmayan krediler burada nasıl sağlam olur? Ufak üretici hatta geriye dönüş başlar meracılıkta. Ben biraz da tohumculikten zamanı da belki. Şimdi bunlara kredi verdiğin zaman köylüler birbirine herkes kefil oluyor. Yani dişi kuzular satmayacak, hepsinin sonunda da biz imzalayacağız. Burada üretimi artırırız. Ben gün geldi ki Erzurum'da sezonda doksan beş doksan yedi iki bin yıllarında günlük yüz tona yakın günlük koyun sütü aldım. Ramis Bey, yüz ton koyun sütü demek yüz bin adet koyuna tekabül eder. Yani yirmi bine yakın müstahsil. Yani bir köy düşün, seksen hane var, orada sekseninde de koyun var. Kiminde on, kiminde beş. Yani totalda yüz bin koyun. Aynı yere geçsem bugün yüz ton süt aldığımız yerde on ton da yok.
Onun için yani bu ufak üreticiyi geliştirmemiz için, doğudaki bu meralarımızı değerlendirmemiz için geriye dönüşümüz olacak. Bu meralarda değerlendireceğiz. Burada hayvancılığı olmazsa olmaz, bunu geliştireceğiz.
Ee, şimdi özellikle küçük üreticilerin hayvan üreticileriyle ilgili sözünü ettiğiniz konuların dışında e, şu anda hayvancılık nasıl sorunlar içerisinde? Sorunları var mı?
Tabii hayvancılığın sorunları şöyle. En fazla yem girdilerimiz, masraflarımız yani. Yem girdileri yüksek olduğu için karşılığında, yani düşün bir işletmeye, bugünkü şartlarda bir işletmeye bir hayvanın günlük şirkete maliyeti, yemi, S S K'sı, işçisi diyelim otuz lira. Eğer sen otuz litre sütün altında alırsınsa bundan çıkamazsın. İki, devlet destek veriyor yani. Yani Yonca'da, Fide, Korunga'da, Tırtıkale'de destek veriyor. Biz bunları çok güzel değerlendirirsek ve bize bir çalışmak düşüyor. Şimdi bu her türlü desteği alıyoruz. E ben terlemeyeceğim, çalışmayacağım. Nasıl olacak bu iş? Terleyeceksin, çalışacaksın ki üretimi artırasın. Yoksa sana herkes gel bu hayvanlar senin değil. Hayvanı seveceksin. İlk önce işini seveceksin. Mesela biz burada diyelim ki atıyorum senede üç yüz tane, beş yüz tane varsayalım. Düve, e, dişi düve anne oluyor. O dişi düveleri biz bu Türkiye'de satsak ırkı, yani amaç bu. Özünde dışarıdan hayvan getirdik. Burada ırk değişmesi lazım ki yani o Avrupa, dünyada mesela Türkiye'nin Hollanda'sını ben ödemiş diyorum. Nasıl Hollanda dünyada menşur hayvancılıkta, Türkiye'de de ödemiş. Yani biz de burada Ege'deki bu şans, e, buranın mısır silajı bizim yem girdilerinin yüzde seksenini karşılıyor.
Ee, Hatip Bey, bir önceki yılla bir yıl bu yılı değerlendirirsek, yani iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçü değerlendirirsek, özellikle maliyet girdilerinden biraz söz eder misiniz?
Ya maliyetler yüksek, yem girdileri, masraflar yüksek ama dediğim gibi nasıl giriyor yani maliyetler yüksek, S S K, yem, yem girdisi, yem, yonca.
Rakamsal olarak söyleyebilir misiniz?
Yani rakamsal yerine göre sen şimdi misal örneğin burası Kemalpaşa. Kemalpaşa'da şu arazi üç yüz dönüm. Burada mısır olmuyor, ektik. Yani Torbalı, Bayındır, Camli, Subaşı adam orada dönümünde sekiz ton darı alıyor. Biz burada beş ton alıyoruz. Eğer orada alırsan, kalitesini yerinde getirir, güzel stokunu yaparsan, yani bundan yani yem girdisi, mısır silajı yem girdilerinin yüzde seksenini karşılıyor. Mesela bu doğuda yok. Biz ilk çiftliği kurarken dedik ya bu işi Erzurum'da mı yapalım, İzmir'de mi yapalım? Erzurum'da mera geniş, ot bol. Ama en ağırlığı Erzurum'da mısır olmadı, şey yapmadı, denedik. Bu ancak bu Ege'de oluyor, bu bölgede oluyor. Çünkü mısır olmasa bu hayvancılık tamamen şey olur yani. Yani maliyetinden çıkamazsın.
Evet, sizdeyim.
Evet. Şimdi Avrupalı neden bu işten başarılı? İster sevelim, ister sevmeyelim. Ben oradaki yetkililerinden çok görüştüm. Diyor ki bir hayvan on ay sağılır, iki ay dinlenmede kalır. Hayvan kızgınlık yok, iki ay sonra anne adayı olması gerekir. Yani diyelim ben dedi işletmemde sorumluya bakarım, internetten, bilgisayardan atıyorum. elli beş on yedi numaralı küpe numaralı inek doğum yapalı iki buçuk ay olmuş örneğin. Sen bunu neden anne adayı yapamadın diye yetkiliye soruyor. Şimdi günde otuz litre aldığım zaman yirmi gün geçmiş. altı yüz litre süt zarara soktun. Soruyor yetkilisine. Acaba doğumunu yanlış mı yaptırdın? Bir iltihap mı oldu? Yem rasyonun yağlı mı yaptın? Ya ne yaptın ki sen bir hayvan doğumundan iki ay geçer geçmez anne adayı olması lazım. Yani bunu neyi demek istiyorum? Yani bu adam sineğin yağını hesap ediyor. yirmi gün geç süt almaktan zararını. Mesela bizde bir duydum duymazlık var yani. Mesela hayvan gösteriyor, veteriner gelmiyor. Diyor ki nerede? İşte tatildeyim, üç saat sonra geleyim, beş saat veya erken. Hem tutmama oranı hem hatalar.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Melih Kırkpınar.
Ee, biraz şu anda bu bulunduğumuz yerle ilgili bize ne anlatabilirsiniz?
E, çiftliğimiz iki bin beş yüz başlık A B onaylı. Hem A R I hem de Avrupa Birliği onaylı işletmedir. Aynı zamanda çiftliğimizin dışında bir de başka bir besi çiftliğimiz vardır. Burada, burada hem et hem süt üretimi yapıyoruz. Burası Ege bölgesinin en iyi işletmelerinden birisi. Şu anda biz günde hayvanları her sekiz saatte bir sağıyoruz. Yani yirmi dört saatte bir hayvan üç kere sağlıyor. Gördüğünüz gibi buradan, buradan inekler biraz önce sağıma giderken şimdi buradan da hay-, sağılan hayvanlar çıkıyorlar. Burada ayaklarını temiz, temiz suda yıkandıktan sonra bu gördüğünüz sularda ilaçlı dezenfek suyu. Hayvanlar günde üç kere burada ilaçlı sudan geçtikten sonra buradan çıkan hayvan sağımını yapılmış sütünü aldıktan sonra hayvanlar kendi padoklarına, kendi bölümlerine yem yemeye gidiyorlar. Bu, bu böyle döngü halinde her sekiz saatte bir hayvanlar burada sütlerini sağdırıp geçip yemini yiyip yatmaya başlıyorlar.
Evet, bu hafta Smyrna'dan İzmir'e Kentin Gündemi programında hayvanların özellikle Türkiye'de önemli sorunlar yaşayan hayvancılığın nasıl yapıldığında daha verimli olabileceği ve konuştuk. Özellikle ülkemizde çok farklı yerlerde, çok farklı bölgelerde yaşanan hayvancılığın bu bölgedeki örnek yerlerinden birisiyle sizi baş başa getirdim. Bir sonraki programda buluşmak üzere, herkese iyi akşamlar diyorum.